Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nuls Brawl tabletinizde veya telefonunuzda nasıl indirilir onu göstereceğim şimdi. İlk önce ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Google'a giriyorsunuz. Şöyle gösterebilirsem. Google'a giriyorsunuz. Şu şekil. Gitsene tablet. <coughs> Evet, şimdi buradan, benimki bu Google değil bu arada. Google olmayanlara şey diyorum. Buradan Google nasıl yazılıyor ben de bilmiyorum. Tamam. Okeyledik şimdi. Google açıldı buradan. Şimdi buraya ne yazıyorsunuz biliyor musunuz? Bakın benim yazdığım işte bak, şöyle bir şey yazıyorsunuz. Ben neyse. Ha bakın H, bu harfleri aklınıza tutmak biraz zor. Ben bir hemen kağıda yazıp geliyorum. Ya kağıt mı? Geldim. Şimdi bu harfleri şey yapacağım. Aa, yazım birazcık kötü bu arada. P, Şunları yazacaksın bakalım. H P P mod yazacaksınız. Yani Happy Mod. Herkes biliyordur büyük ihtimalle yazışını. Siz öyle yazın. H H yani H A P P yazın, o çıkar büyük ihtimalle. Ondan sonra çıkmazsa da Y yazın. Ondan sonra çıkmazsa da mod yazın. Ondan sonra çıkıyor zaten. Direkt tıklayınca açılıyor. Evet. Şimdi burada Happy Mod diye bir şey yazıyor. Bu arada Supercell'in kendi uygulamalarından biri. Happy Mod diye bir şey çıkıyor. Şu ilk çıkan şeye, bir saniye. Şuradaki şeye tıklıyorum. Şu an yükleniyor. Evet, sitesi açıldı şu an Happy Mod. Bütün hileli oyunları indirebilirsiniz. Sadece online olanları değil. <coughs> Şimdi burada şimdi indir yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Bende var çünkü Happy Mod şu an. Ona tıklıyorsunuz. Şu an ben de tıkladım. Ona tıklıyorsunuz. Şimdi ondan sonra onu yüklüyor bu uygulamayı. Sonra da size göstereyim, yüklendi. Şifreli giriliyor benimkine. Ama şifresini söyleyemem maalesef yani.
Reklamları yani göstermem. Kusura bakmayın. Gösteremem. Göstermem. Şu anan. Evet, böyle bir ya bir dur. Böyle bir site açılacak karşınıza. Şu üstte bakın bir şey var. Ona tıklıyorsunuz. Sonra altta yazım var. Bakın oraya Nuls Brawl yazın. Ben düzgün yazamadım. Brawl yaz. Brawl değil, Brawl. Brawl. <coughs> Sonra bunu okuyun. Niye çıkmıyor şu an bende? Ha, şöyle bir şey çıkacak arkadaşlar. Şöyle bir şey çıkacak. Bakın şu Brawl Stars'a tıklayın. Pardon, Nuls Brawl şurada çıktı bakın. O şimdi Brawl Stars'ta oynuyor. Ne yapıyorum? Neyse. Şuna tıklıyorsunuz şimdi. Şuna tam olarak göstermiyor. Şuna tıklıyorsunuz. Tıkladım ben de. Şimdi buna indir diyorsunuz. Ben de tabii yüklü. Güncelleme soracak şimdi. Onu size nasıl güncelleyeceğinizi tam söyleyemem. Ne olsun? <coughs> Yani orada şey güncelle diye bir şey varsa ona basacaksınız. Sonra size bir şeyler söyleyecek. Onu da sonra anlatırım güncelleme gelince. Şöyle bir şey yazacak orada. Tersine mi gösteriyorum böyle? Şuradan başı. Şurada baş. Oğlum nasıl yapacağım? Şuradan başlıyor. A, bu, P, P, Y, Bu, mod yazıyorsunuz. Bomb. Evet, onu yazıyorsunuz. Sonra burada Nuls Brawl karşı Nuls Brawl yüklendi şimdi. Sizin nasıl yapacağınızı göstereceğim oyunu. Gördüğünüz gibi açılıyor şu an. Hadi lan açıldı. Evet, açılıyor, açılıyor, açılıyor. Haydi açıl, açılıyor, açılıyor. Haydi açıl. Evet, böyle açılıyor şimdi oyunumuz. Ve bunda her maç kazandığınızda ya da kaybettiğinizde <coughs> Brawl Pass Plus yenileniyor. 2 milyon elmasınız var. <coughs> Şey yapıyorsunuz. Bakın.
Burada şimdi bütün savaşları aç var. Bakın buna tıklıyorsunuz. Hepsinde böyle bir elmasa tıklıyorsunuz. Al diyorsunuz buradan. Al diyorsunuz. Böyle bir şey çıkacak ekranınıza. Tekrar dene dediğinizde bütün karakterler size gelmiş olacak. Ve bu göstereyim size. Bütün bir elmaslarda onaylı. Bakın isterseniz bunu bile açabilirsiniz gördüğünüz gibi. Bu kutuyu bile açabilirsiniz. Mesela 19 yazdı şu an. Birazcık ters gibi olabilir ama. İsterseniz bunu bile açabilirsiniz. Anlıyor sen hala. Neyse. Ya bunu bile açabilirsiniz. Hatta isterseniz omega kutu bile açabilirsiniz. Bundaki en şey kutu. Mega kutu haricinde yani mega kutu, küçük kutu, savaş kutusu. <coughs> Büyük kutu. Omega kutuymuş pardon bu. Bakın büyük kutu açıyorum şimdi. Hiper şarj kutusu, 10 star drop ücretsiz bedava. Şöyle yani. Küçük kutusu. Küçük kutu. Küçük kutu. Yani böyle. İsterseniz yani şey kendiniz de alabilirsiniz burada. Bir şeyde olduğu için, bütün kostümler daha fazla olduğu için, bir ön sürümde olduğu için <coughs> yani bütün kostümler daha fazla. Şu an bende bütün ender kostümler var. Bakın gözü 103'te 103 göz tam gösteriyor bak şurada şurada. Bu da full süper ender olanlar. 143'te 143, 295'te 295. Bakın gizemli kostümler de hepsi var. Efsanevi. Hiper şarj kostümlerin hepsi var yani. Bütün kostümleri açtım. Bütün karakterlerin max'la var. Ama benim en sevdiğim kostüm şu. Bakın. En sevdiğim karakter tabii ki de bir de kostüm. <coughs> En sevdiğim karakter Leon ve bu kostümü görünce harbi şey olacaksınız. Bütün eski kostümler var. Dananana. En sevdiğim kostüm ya. Bir de şu kostümü çok seviyorum bakın. 2 dakika bekleteceğim. Beyaz Kurt Leon var ya. Benim ikisi favorim ya. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bundan sonra da keyifli oynayabilirsiniz. Her şeyi yaptıktan sonra. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videodan da bu kadar olsun. Umarım kendinize umarım demişim bak yine.
Kendinize çok çok iyi bakın. Ve bye bye. Ene mini ko kaka bye bye. Ondan sonra da şey yani istediğiniz gibi maçınızı atabilirsiniz. Bu arada bir haberim olsun. Her kazandığınızda 100 kupa alıyorsunuz. Her kaybettiğinizde de 85 kupa kaybediyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Bye bye.